Merhaba değerli arkadaşlar, sizler için güncel atama ilanlarına devam ediyorum. 1-2 dakika içerisinde tüm bilgileri vermiş olacağım. 11 Aralık 2025 tarihli başvuru ilanları başladı. Hemen detaylara geçelim. Mersin Üniversitesi'ne online olarak kolayca başvurunuzu yapabilirsiniz. Hem lise hem ön lisans hem de lisans düzeyinde. Öncelikle lise düzeyine baktığımız zaman güvenlik görevlisi alıyor bir adet. Burada ortaokul, orta öğretim mezunu yani lise mezunu, herhangi bir lise mezunu, meslek lisesi ya da düz lisesi mezunu. Kadın aldığı için 1.60 boy istiyor. En az 3 yıl tecrübe istiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Tekrar bir destek personeli var. Hizmetli kadın 8 adet, orta öğretim mezunu yani lise mezunu, en az 6 ay temizlik görevlisi destek elemanı olarak çalıştığına dair tecrübe istiyor. Devam ediyoruz. Destek personeli erkek 14 tane alacak, lise mezunu ve en az 6 aylık gene tecrübe istiyor arkadaşlar. Destek personeli hizmetli erkek en az lise mezunu, ortaöğretim mezunu, en az 6 aylıkta temizlik tecrübesine sahip olmasını istiyor arkadaşlar. Bunun dışında hemşire ihtiyacı var. Sağlık teknikeri ihtiyacı var. Şöyle devam ediyorum. Fizyoterapist ihtiyacı var ve sağlık fizikçisi ihtiyacı var. Şöyle başvurulara ve detaylara baktığımız zaman askerlikle ilgisi olmamak demiş. Yani tecilli ya da bitirmiş olmak anlamında. KPSS'de bir taban puan görmedim. KPSS 2024'e katılmış olma şartı var. Başvurular online olarak kariyer kapısında olacak. Bir de kariyer kapısına bakalım. Google'dan kariyer kapısı deyip siteye girip e-DL şifrenizle sisteme girdiğinizde arkadaşlar Mersin Üniversitesi ilanını bulabilirsiniz. Başvuru tarihlerine bakıyorum. 25 Aralık 2024 tarihine kadar başvurma hakkınız var. Şu an online olarak başvuru açık. Burada da detaylara bakabilirsiniz. Güncel ilanlar için sağlıcakla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.